Merhaba arkadaşlar, elinizde böyle bir telefon mu var? Bakın arkadaşlar, çok eski, hiçbir şey açamayan, bayağı fazla kötü. Hatta alırsınız, e, bayağı bir çöpe atmak istediğiniz, her tarafında çatlak olan, kırık olan, kamerası piksel çeken ve ana ekranında China error veren bir telefonunuz mu var? Arkadaşlar, hiç sorun değil. Bunu benim gibi atmak yerine bunu çöpten artık e, kurtarabilirsiniz. Arkadaşlar, bakın, telefon artık bayağı bir hızlanacaktır. Bayağı bir hızlı normalde telefon. Normalinde hemen böyle yaptı da cooling down e, uyarısı veriyor. O ne diye soran arkadaşlarımız için çöpe atılacak demek. Arkadaşlar, buna Nova Launcher yükleyin. A P K yükleyin tabii. Premium yükleyin. Arkadaşlar, bu Nova Launcher yükledikten sonra e, varsayılan başlatıcı e, diye ayarlayın. E, başlangıç sayfasını e, değil de bakın şimdi bunda Huawei başlangıç sayfası var ama bunda Nova Launcher diye ayarlayın. Bu e, yani Google Store'dan indirebilirsiniz ama bunun on lira premium'u var. Söyleyeyim. Bence kredi kartı yazmayın. Bu Android telefonlara da hemen çalınır. Arkadaşlar, mesela böyle geliyorsunuz, bu videoyu aratmak için sarı kılıflı bir telefonunuz var. Tabii ki de bu e, bu uygulamayı yükleyerek yapabilirsiniz ve kamerası piksel mi çekiyor? Bu Open kamerayı yine A P K bir şekilde yükleyerek yapabilirsiniz.